Minişler oyuncak hırsızı. İyi seyirler. Burası harika bir yer. Şimdi oyuncaklarımı almam gerek. Evet, bir. Ay alamadım. <laughs> İki. Oldu. Şimdi şunları şuraya koyalım. Böyle bir olmasın. Şöyle yapalım. İşte koydum. Şimdi uykuma vakti geldi. İyi geceler oyuncaklarım. Oyuncak hırsızı geldiğinde ve ışık kapalı olduğunda. Oyuncak hırsızıyım ben. Bunlar da düşmüş. Bunları alabilirim. <laughs> Ay, şimdi şunları alacağım. Dümdüz de duramıyorum. Alayım bir. Ay almam uzun sürdü ama şimdi gidebilirim. Sabah olunca ve oyuncakların sahibi geldiğinde. Döndüm. Oyuncaklarım nerede? Nereye gitti? Olamaz. Şuraya bakayım. Hayır, burada da yok. Ay sıkıştım bir de. Çekil. Şuraya bakayım. Şuraya bakayım. Hayır. Hayır, burada da yok. Hayır. Olamaz. Şunu halletmem gerek. Bir fikir bulmam gerek. Oyuncaklarımı gördün mü? Maalesef görmedim. Evime geri dönmem gerek. Çabuk şuraya gitmem gerek. Hey, sen de kimsin böyle? Olamaz, yandım. Ne oldu? Hey, onlar benim oyuncaklarım. Sen oyuncak hırsızı mısın? Evet ben oyuncak hırsızıyım. Niye sen şu oyuncakları alıyorsun? Fabrikaya gidiyorum. Çünkü bu oyuncakları yenilemek için. Buradaki eski pisli oyuncakları yeniliyorum diye alıyorum. He, bak şuradakilerin böyle farklılarını yapıyorum. Bunlar da eskiden böyle çirkin mi ilkindi. Ben de böyle pembeleyerek ve simleyerek yaptım bunları. Bunlar da başkaları böyle başka renkler. Bunları böyle başka hayvanlar ve başka renklerle yapacağım. Vay, harika. Evet, dediğim gibi şimdi işime gitmem gerek. <laughs> Acaba ben de mi onu takip etsem? <laughs> Geldim. Hadi şu oyuncakları şimdi koy bakalım. Tamam, koyacağım. Hey, birden mi geliyor? Hı? Senin burada ne işin var? Hı? Durun bir dakika. Oyuncaklarımı gördün mü? Hayır, görmedim. Dur bir dakika. Sen bana yalan mı söyledin? Maalesef evet. Biz bu oyuncakları yeniliyoruz. İlk önce şuraya koyuyoruz. İlk önce düzenliyoruz. Böyle boyayarak. Yani böyle bu ilk önce bu makine başka hayvanlar gönderiyor. Burası da kurutma yeri. O bana da öğretsenize. Tamam. Şunu bir mesela çıkarayım. Hop. Şimdi şuraya koyalım. İzle. Hı hı, izle. Bakayım ne hangi hayvana dönüşecek. Ay bak. Bak gördüğün gibi bak başka hayvana çevrildi. Şimdi başka yere ışınlanacak. Şuraya gidecek. Şurada bir tane kamera var. Güzel mi olduğunu düşündüğünde güzel olduğunda yukarı gönderiyor. Kötü olduğunda onu eski haline gönderiyor. Şu an güzel olduğunu söylüyor. Ve sonra oyuncağını oraya gönderdi. Düzenli olduğunu gördüğünde itiyor şuradan ve uç böyle düşüp böyle gelip fabrikada böyle oyuncak yetiştiriliyor. Vallahi beğendim. Gel bakalım. Harika bir oyuncak bu. Bir de teslim ediyoruz. Teslim etmememizi düşünme. Evet. Yani böyle. Bir tane oyuncağını buraya koyuyorsun. Sonra değişip buraya gidiyor. Kontrolü olduğu için mi? Sonra da şuraya gönderip hemen buradan gidip tamamlanıyor. Hani anladın. Hı. Aa! Olamaz. Bu girdi şimdi. Aa! Tamamlanmadı. Ay ben niye buraya ışınlandım anlamadım. Böyle işte ama bir daha girmeyelim. Sağ ol, diğer oyuncağı da yapar mısın? Tabii ki de yaparım. Şimdi gitmen gerek onunla. Tamam. Geri döndüm. Oyuncağın yenilenmesine inanamıyorum. Harika gözüküyor. Ding dong. Ding dong. Geliyorum. Açayım. Vay, bir tane posta. Açayım. Kedi uyu böceği yapmışlar. Harika, daha da güzel gözüktü. Harika. Şunu geri göndereyim. Bu böyle kalsın. Yaptığınız için teşekkür ederim. Evet, oyuncaklarım harika. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like ne demek değil. Abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basın. Hepinize bay bay gidiyorum. Bay bay.